Aras Bulut İynemli Çukur'dan ayrılıyor mu? Şok gelişme. Show T V'nin dördüncü sezonuyla yeni yayın döneminde iddialı yapımları arasında yer alan Çukur'da yaprak dökümü sürüyor. Cihangir Ceyhan ve Barış Arduç'un ardından, Aras Bulut İynemli cephesinde önemli gelişmeler yaşandı. İşte detaylar. Ekranların ilgiyle ilgiyle takip edilen Çukur dizisi, hatırlanacağı üzere koronavirüs, Covid on dokuz, salgın hastalığı dolayısıyla geçen senenin ortasında apar topar sezon finali yapmak zorunda kaldı. Yeni sezona başlayan Ay Yapım, bu süreçte büyük maddi kayıp yaşaması nedeniyle bazı oyuncularla yollarını ayırma kararı aldı. Aras Bulut İynemli'yi yakından ilgilendiren bu karar sonrası, kimlerin diziden ayrılacağı ve yeni gelecek oyuncular merak konusu oldu. Hangi oyuncular Çukur'dan ayrıldı? İkinci sezonun son bölümlerinde diziye Azer rolüyle dahil olan Cihangir Ceyhan, doksan yedinci bölümde karakterin ölmesi nedeniyle ekibe veda etti. Ay Yapım'ın maliyetleri kısmak için bu kararı aldığı ileri sürülse de, Cihangir Ceyhan aynı yapım ekibinin Alev Alev dizisinde başrol olarak oyunculuk hayatına devam edecek. Üçüncü sezonun zorunlu finali olan doksan ikinci bölümde Çukur'a katılan Barış Arduç, doksan dokuzuncu bölümde Cumali Koçovalı tarafından vurularak diziden ayrıldı. Sosyal medya hesabından, "Şahaneydi her şey. Bütün ekibe ve izleyicilerimize sarılıyorum," mesajını paylaşan Barış Arduç'un ayrılık nedeni ise ortaya çıktı. Başarılı oyuncu, geçen sezon Ay Yapım ile yedi bölüm için el sıkıştığı öğrenildi. Dizinin geçen sezon sürpriz isimlerinden biri de Mahsun rolüyle Berkay Ateş olmuştu. İkinci sezonda öldüğü zannedilen Mahsun karakteri, üçüncü sezonda geri gelmiş ve Yamaç Koçovalı'ya olan can borcundan dolayı onun hayatını korumayı kendine görev edinmişti. Dördüncü sezonun ilk bölümlerinde yer alan Berkay Ateş, yine Ay Yapım'a ait olan Alev Alev adlı dizide oynamak üzere Çukur dizisine doksan yedinci bölümde veda etti. İkinci kez diziye dahil olan Mahsun'un Çukur'dan ayrılması, sürpriz olarak değerlendirdi. Aras Bulut İynemli Çukur'dan ayrıldı mı? Çukur'un başrol oyuncusu Aras Bulut İynemli'nin canlandırdığı Yamaç Koçovalı karakteri birçok kez vurularak ölümün eşiğinden döndü. Bu bölümlerin ardından sosyal medyada, Aras Bulut İynemli Çukur'dan ayrıldı, dedikoduları yapılsa da bunlar hiçbir zaman doğru çıkmadı. Dördüncü sezonun sonuna kadar dizide olmasına kesin gözüyle bakılan Aras Bulut İynemli, Çukur'un olası bir beşinci sezonunda da Yamaç Koçovalı karakterinde rol almaya devam edecek. Yeni sezon oyuncuları kimler? Bilindiği üzere üçüncü sezonun son bölümünde Nejat İşler diziden ayrılarak Barış Arduç projeye dahil olmuştu. Barış Arduç, Arık Böke Erdenet rolüyle yeni sezonda ana karakterlerden biri olurken, Seren Erdenet karakteriyle İrem Sak da oyuncu kadrosuna dahil oldu. Öte yandan tecrübeli oyuncu Mustafa Avkıran, yeni sezonda Çukur'da izleyeceğimiz isimlerden biri olacak.
yüzüncü Yeni bölüm ne zaman, saat kaçta? Çekimleri Balat ve Çekmeköy semtlerinde gerçekleştirilen Çukur, dördüncü sezonuyla da yoğun ilgiyle takip ediliyor. Geniş oyuncu kadrosuyla beğeni toplayan Çukur'un yüzüncü bölümü, dördüncü sezon yedinci bölümü, on dokuz Ekim iki bin yirmi Pazartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de ekrana yayınlanacak Çukur yüzüncü Yeni bölüm neler olacak? dördüncü sezon yedinci bölüm özeti, Yamaç, Çukur'u korumak için harekete geçtiğinde karşısında yine Çukur'u bulacak. Yamaç Cumali'yi aklamak için Arık'ın kaçırılması olayının peşine düştüğünde Nedim'in çalıştığı gizemli adama bir adım daha yaklaşacak. Vartolu bir yandan Yamaç'a yardımcı olurken bir yandan da ailenin Yamaç'ı daha fazla suçlamaması için uğraşmaya devam edecek. Yamaç'ın Nedim'in gerçek kimliğini ortaya çıkarmak için girdiği macera nefesleri kesecek. Çukur doksan dokuzuncu Son bölüm neler oldu? dördüncü sezon altıncı bölüm özeti, Yamaç son hamlesinden sonra karşısında ilk defa en az kendisi kadar zeki bir düşmanı olduğunu fark edecek. Cengiz'in isteğiyle Arık'ı korumak zorunda kalan Yamaç aynı zamanda Çukur'u da korumak için Arık ile nefes kesen bir mücadeleye girecek. Yamaç, aldığı zorlu görevi başarabilmek için Vartolu'dan yardım isterken ikisinin kurduğu zekice oyunun sonuçları merakla beklenecek. Efsun, içine düştüğü zor durumdan beklenmedik, eski bir müttefikinin yardımıyla çıkacak. Boş çıkan Cumali amcanın mezarıyla ilgili gerçekleri öğrenmeye çalışan Cumali'nin Erdenetlere karşı yaptığı son hamle Çukur'u, Yamaç'ı ve Erdenetleri geri dönülmez bir yola sürükleyecek.